Evet. Yeni sistemimiz. Pencereyi kapatıyoruz. Kendiliğinden kilitleniyor. Kollarımız. Aynen böyle. Çok rahat ve güzel oldu. Böyle parmağımızla ittiriyoruz böyle. Çekerken de atılıyorsun, bırakıyorsun ve kilitleniyor. Evet. Tavanımız ahşap lambiri. Daha işlemimiz var. Şu boruları da kapatacağız. Burada sürme kapımız var. Evet. Bülent abimiz. El salla Bülent Bey.
Hoş geldin.
Evet. Güzel bir çalışma oldu. Sonunu hep beraber göreceğiz. Evet.